Bekle burada, bekle. Vay. Akgün Taşkın. <laughs> Kardeşime bak ya.
Eray ne yapıyorsun?
Ne işin var senin de gene? Ha? Geliyorsun bir ara demiyorsun.
Öyle gelişti oğlum durumlar.
Bu adam var ya, buralarda karşılaşabileceğin türde adam değildir ha. Bakma böyle efendi durduğuna, tehlikeli adamdır. İstanbul'un yarısı ailesindi bir zamanlar. <laughs> E nasıl peder sağlığı sıhhati?
İyi iyi, sağlığı sıhhati yerinde.
İyi maşallah maşallah.
Eray, geç kalıyoruz yalnız.
Eray dikme oğlum kızı burada, sonra görüşürüz.
Dur be ya, dur dur, nerede kalıyorsun?
Bir tanıdıkların yanında.
Hah süper. Akşam misafirimsin, hayatta bırakmam. Yeni mekan açtık, Alaçatı'da yıkılıyor oğlum, görmen lazım. İnsan seçiyoruz kapıda.
Hayırlı uğurlu olsun kardeşim de vallahi daha sonra uğrarım ben.
Abi bak. V I P pass bunlar, tamam mı? Kiminle kalıyorsan onları da getir. Bir gel, bir mekanın tadına bak, ye iç, ağırlayalım seni kanka.
Eyvallah, ne demek istediğini anladım ama daha sonra Eray. Benden bugün bir yol olmaz.
O zaman şöyle yapacağız. Bizim pederin tekneyle kaçıracağım seni bir gün.
Hmm.
Biz arada çıkıyoruz. Koy koy dolanıyoruz.
Hmm.
<laughs> Anladın sen onu. Yunan'da ahtapotumuzu yer döneriz kardeşime. Belki de dönmeyiz kafamızca, beni biliyorsun.
Yunan derken karşısı mı birader?
Ha, Sakız Adası. Kontak yarım saatte oradayız kardeşim. yedi yüz elli beygir makine yüz mi uçuyor, görmen lazım ya.
Karşısı Sakız Adası, tekneyle de bir saat sürmez. Hani adam akıllı bir plan yapıp kaçmak istersen diye.
Şş. Sana bir daha hatun çözeriz. Ha? <laughs> Dönmek istemeyeceksin kardeşim.
İki dakika konuşalım mı seninle Eray?
Konuşalım.
Vallahi.
Ha.
Hadi.
Ne oldu oğlum?
Başımda bir iş var Eray. Yardımın lazım.
E, tabii kardeşim, ne olursa ya.
Sen şu biletleri versene bana. Mekana gelmeye çalışacağım. Orada konuşuruz. Hadi şimdi yola.
Oğlum biz seninle ne konuştuk ya? Sen ne yapıyorsun oğlum?
Su aldım, su içtim savcım.
Ya daha şimdi arabadan inerken konuştuk ya. Geç, geç arabaya. Ya Allah'ım ya Rabbim ya.
Selim. Ya bak Emel böyle apır sapır konuşursan takmıyorsun değil mi kafana? Ha?
Abi yok ki zaten gelip benim böyle bir şey sormam baştan yanlıştı ya.
Ya ben halledeceğim senin işini. Yani siz yetişkin insanlarsınız. En azından bir dinlesin seni. Ya şöyle bir oturun bir baş başa. Ha?
Konuşamıyoruz ki. Konuşamıyoruz abi, konuşamıyoruz. Benim yüzümü görmek istemiyor kız ya.
Ya evde olmaz o site atmosferi filan. Başka bir şey lazım.
Var benim kafamda bir şey. Sen bırak bana, ben halledeceğim. Tamam.
Öyle mi diyorsun?
Hmm, öyle diyorum. Hadi.
İyi tamam, hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.